Pekala, o zaman bu konuyu açalım. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na birlikte yakından bakalım mı?
Bakalım tabii, elimizde epey kaynak var. Dönemin sosyal, siyasi havasını, edebiyatın nasıl şekillendiğini, akımları, yazarları anlatıyor.
Evet, amacımız da bu zengin dönemin ana hatlarını, temel değişimlerini ve öne çıkan isimlerini sizin için şöyle bir derlemek.
Güzel olur. Başlangıç noktası tabii 1923, Cumhuriyet'in ilanı. Bu başlı başına büyük bir kırılma.
Sadece siyasi değil, kültürel de bir kırılma sanırım.
Kesinlikle. Yani Atatürk devrimleri dediğimiz süreç, laiklik, eğitim birliği, harf devrimi, sonra TDK, TTK gibi kurumlar. Bunlar kültürel hayatı baştan aşağı değiştiriyor.
Bir de Ankara'nın başkent olması var, Anadolu'ya yöneliş, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi. Bütün bunlar edebiyatı nasıl etkiledi peki?
Şöyle diyeyim, bir defa o Osmanlıcı, İslamcı etki azalıyor. Odak noktası daha çok yeni kurulan devlet, Anadolu insanı, Anadolu coğrafyası oluyor.
Yani edebiyat biraz daha yeni kimliği inşa etme görevini mi üstleniyor ilk başlarda?
Evet, ilk yıllarda bu çok belirgin. Atatürk ilke ve devrimlerini anlatma, benimsetme amacı güden eserler var. Belki sanatsal açıdan çok parlak değiller ama sayıca fazlalar ve bir misyonları var.
Anlıyorum ama sonra bu durum değişiyor galiba.
Zamanla evet, yani edebiyat daha çok ülkenin gerçek sorunlarına eğilmeye başlıyor. İşte yoksulluk, göç, kentleşmenin getirdiği sıkıntılar, toprak kavgaları, sanayileşme, işçi sorunları bunlar hep edebiyata giriyor.
İşte burası ilginçleşiyor. Dış etkenler de var tabii. İkinci Dünya Savaşı, Soğuk Savaş ve Batı etkisi. Bu nasıl yansıyor?
Batı etkisi çok güçlü. Bir yandan çeviriler artıyor, Batı edebiyatı daha yakından tanınıyor ama diğer yandan da taklit mi ediyoruz, kendi kültürümüzden kopuyor muyuz gibi tartışmalar başlıyor.
Hatta 1960'lardan sonra varoluşçuluk gibi akımların adı geçiyor kaynaklarda.
Evet. Özellikle 60'lar sonrası daha soyut konulara, felsefi akımlara bir yönelişte görülüyor. Yani edebiyat sadece toplumsal sorunları değil, bireyin iç dünyasını da işlemeye başlıyor farklı biçimlerde. Ve tabii farklı ideolojilerin de sesi oluyor zaman zaman.
Peki türlere bakarsak, mesela öğretici metinler, yani düz yazı, gazete ve dergilerin etkisi büyük sanırım.
Çok büyük. Deneme, makale, fıkra yani köşe yazısı gibi türler bu dönemde iyice yerleşiyor.
Denemede mesela Nurullah Ataç çok önemli bir figür. Sadece uslubuyla değil, dil konusundaki tavrıyla da.
Türkçenin özleşmesi ve devrik cümle meselesi değil mi?
Aynen öyle. Devrik cümlenin yaygınlaşmasında Ataç'ın rolü büyük. Gezi yazılarında da mesela Falih Rıfkı Atay'ın Deniz Aşırı, Bizim Akdeniz gibi eserleri o Anadolu'ya yönelişi çok güzel yansıtıyor. Reşat Nuri'nin Anadolu notları da öyle.
Anılar da var. Halit Ziya'nın 40 Yıl, Falih Rıfkı'nın Çankaya, Halikarnas Balıkçısı'nın Mavi Sürgün, bunlar da döneme tanıklık ediyor.
Kesinlikle. Kişisel tanıklıklar tarihi ve edebi olarak çok değerli.
Peki ya şiir? Orada nasıl bir manzara var? Divanı şiirine tepki devam ediyor sanırım.
Evet, o tepki var ama şiir de kendi içinde çok çeşitli yollara sapıyor. Bir tarafta öz şiir dediğimiz anlayış var.
Sanat sanat içindir diyenler mi?
Aynen. Biçim, dil işçiliği, müzikalite ön planda. Necip Fazıl'ın Kaldırımları, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 Yaş şiiri, bunlar hep o anlayışın ürünleri.
Diğer tarafta ne var?
Diğer uçta ise Nazım Hikmet'le özdeşleşen serbest nazım ve toplumcu şiir var. Orada odak toplum, ideoloji, mesaj. Nazım sadece içerikte değil, biçimde de çok yenilikçi. O kırık dizeler, görsel yapı.
Bir de bütün bu kalıpları yıkan garip hareketi var değil mi Orhan Veli ve arkadaşları?
Evet, Garipçiler, Orhan Veli, Oktay Rıfat, Melih Cevdet. Onlar gerçekten radikal bir çıkış yapıyor. Şiirdeki her türlü kurala, şairaneliğe, süse püse karşılar.
Sıradan insanı sokağa mı anlatıyorlar daha çok?
Tam olarak öyle. Günlük konuşma dili, mizah, sıradan insanın basit dertleri. Şiiri adeta sokağa indiriyorlar. Süleyman Efendi'nin Nasır'ı bile şiir konusu olabiliyor onlar için.
Çok çarpıcı bir kopuş gerçekten. Son olarak kaynaklarda sıkça vurgulanan toplumcu gerçekçi roman ve hikaye var. Sanat toplum içindir anlayışı burada çok baskın sanırım.
Kesinlikle. Bu akımın yazarları Anadolu'yu, köyü, kasabayı, işçileri, yoksulları anlatıyor. Amaç toplumsal sorunlara dikkat çekmek, bir nevi ayna tutmak.
Kimler var mesela bu akımda öne çıkan?
Sabahattin Ali var, Kuyucaklı Yusuf ile Kör Kasaba gerçekliğini çok iyi yansıtır. Kemal Tahir var, hem tarihi romanları hem köyü anlatan eserleriyle önemli. Devlet Ana, Esir Şehrin İnsanları.
Orhan Kemal, Yaşar Kemal,
Orhan Kemal, Çukurova'daki tarım işçilerini, sonra İstanbul'un yoksul kesimlerini anlatır. Bereketli Topraklar üzerinde 72. Koğuş. Yaşar Kemal ise yine Çukurova ve Torosları anlatır ama daha destansı, folklorik bir dille. İnce Mehmet tabii ki en bilineni.
Fakir Baykurt, Aziz Nesin, Halikarnas Balıkçısı. Hepsi bu damardan mı besleniyor?
Farklı tonlarda da olsa, evet, Fakir Baykurt, köy enstitüsü kökenli, Orta Anadolu köyünü çok iyi bilir. Aziz Nesin, toplumsal eleştiriyi mizahla yapar. Halikarnas balıkçısıysa Ege'yi, denizi, deniz insanını anlatır, mitolojiden beslenir.
Hepsinin ortak noktası toplumun bir kesitini gerçekçi bir bakışla yansıtmak.
Peki bütün bunlara baktığımızda nasıl bir resim çıkıyor ortaya? Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı dediğimizde ne görmeliyiz?
Şunu görmeliyiz: İnanılmaz dinamik, çok sesli, ülkenin bütün çalkantılarıyla, değişimleriyle, sancılarıyla birlikte nefes alıp veren bir edebiyat bu. Siyasetle, toplumla çok iç içe.
Yani bu eserlere bakınca sadece geçmişi değil, bugünü de anlamak için ipuçları buluyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Bugün tartıştığımız pek çok meselenin, kültürel kodların kökleri aslında o dönemde atılmış. Bu edebiyatı anlamak, bugünkü Türkiye'yi anlamak için çok önemli bir anahtar sunuyor size.
Çok doğru. O zaman belki de şu soruyla bitirelim. Batı etkileri ve toplumsal koşulların bu kadar belirleyici olduğu bir dönemden sonra sizce günümüz Türk edebiyatı küreselleşen dünyada kendi yerli kimliğini, kendi özgün sesini nasıl buluyor ya da yeniden nasıl kuruyor? Bu da üzerine düşünmeye değer bir soru sanırım.